Aşağıdaki düzeneklerde özdeş cisimlerin aynı zemin üzerinde uygulanan kuvvetlerin etkisiyle aldıkları yollar gösterilmiştir. Buna göre numaralarla gösterilen düzeneklerde yapılan işlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Birinci yol, ikinci yol, üçüncü yol. F kuvvetiyle 1 metre, F kuvvetiyle 2 metre, 2F kuvvetiyle 1 metre. Neydi arkadaşlar bu iş enerji arasındaki formülümüz? W eşittir F çarpı X. X burada neydi? Yoldu. F neydi? Kuvvet. W neydi? İşimizdi arkadaşlar. Hemen birinci düzeneğimize bakalım. Cisimler özdeşti, hatırlatayım arkadaşlar. Zemin de neydi? Aynı zeminde. Burada bu formülümüzü uygularsak W eşittir. X neydi arkadaşlar? X yoldu. Metreyle gösteriyordu. F de Newton'la. F neymiş? F 1. Yani burada yapılan iş kuvvete eşitmiş. Hemen üçüncü düzenek diyor. Üçüncü düzeneğe bakalım. İş eşittir. W eşittir. Bakın kuvvetimiz ne kadar? 2F kadar. Yolumuz ne? 1 kadar. 1 metre. Burada yapılan iş 2F kadar. Yani buradaki 3'te daha fazla bir iş yapılmış. O zaman bu seçeneğimiz ne olur? Doğru olur. İkinci düzenekteki kuvvetin yaptığı iş, birinci düzenekteki kuvvetin yaptığı işten fazladır. Hemen bunu da hesaplayalım. W eşittir F çarpı 2 metre. Yolumuz var. 2. Burada nedir? W eşittir 2F'lik kadar bir kuvvetlik bir iş yapılmıştır çocuklar. Bu da nedir? B seçeneğimize nedir? Doğrudur. C seçeneği iş ve kuvvet arasındaki ilişkinin belirlenmesi için 2 ve 3. düzeneklerde yapılan işler karşılaştırılmalıdır. Hayır, karşılaştırılmaz arkadaşlar. Bu yanlıştır. Bu doğru cevabımız olacak. Neden arkadaşlar? Bakın buradaki yapılan iş de 2F'lik kadar. Yani ikinci düzenekteki, üçüncü düzenekteki yapılan iş de ne kadar? 2F'lik kadar. Yani eşit olan bir şeyi nasıl karşılaştırırsınız arkadaşlar? O sebeple bu nedir? Yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneği olur.
Bir cismin hareketinin herhangi bir anındaki enerji zaman grafiği bize verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu cisim olamaz? PE çekim potansiyel enerji, KE kinetik enerji arkadaşlar. Kinetik potansiyel enerji neydi? Duran enerji. Kinetik enerji ise harekete geçen enerji, yani hareketli enerjiydi. Bakın potansiyel enerji nedir? Yeşilde arkadaşlar şurada. Yüksek değil mi? Yani kinetik enerjiden daha fazla bir duran enerji var. Burada ne diyor? Hangisi olamaz diyor. Park halindeki araba olabilir mi arkadaşlar? Olamaz değil mi? Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Neden? Bakın potansiyel enerji yüksek ama kinetik enerjisi de var. Duran aracın bir kinetik enerji, hareket enerjisi var mıdır? Kinetik enerji eşittir nedir? Hareket enerjisidir. Var mıdır? Yoktur. O yüzden bu yanlıştır. Yani olamaz. Doğru cevabımız A seçeneği. Hemen diğerlerine bakalım. Ağaçtan düşen elma. Evet. Yukarıdan aşağı düşerken bir potansiyel enerjisi var. Kinetik enerjisi bakın burada artıyor. Yani burada da azalıyor potansiyel enerjisi. Durduğunda bir potansiyel enerji var. Daha sonra ne oluyor? Azalıyor. Havada uçan kuşun da aynı bir potansiyeli var. Sonra süzülüyor. Kinetik enerji hareket ediyor. Potansiyeli de var. Kanatları var. Doğru mudur? Doğrudur. Paraşütle atlayan adam evet dururken atlamadan önce hemen potansiyel enerjisi atlamıştır. Kinetik enerjiye dönüşmüştür bir kısmı. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir cisme uygulanan kuvvetin cisme kendi doğrultusunda yol aldırması durumunda kuvvet iş yapar. Buna göre Ahmet aşağıdaki durumların hangisinde iş yapmamıştır? İş olması için ne olması lazım? Kuvvetin uygulandığı yönde bir hareket lazım bize. Merdivenlerden çıkarken çantasını sallanmadan taşıması. Bakın sallanmadan taşıması, sallamadan taşıdığı için ne olur? Hiçbir hareket yapmadığı için biz merdivenleri çıktıkça çantada bizle bir hareket ettiği için, yani yukarıya doğru bir kuvvet uygulayıp çıktığımız için çantada aynı şekilde gittiği için bu nedir? Bir iş yapılmıştır, doğrudur. Bize hangisine iş yapılmamıştır diye soruyor. B. At yarışında bindiği atı parkurda süratle koşturması. Ata bir kuvvet uyguluyor mu arkadaşlar? Uygulamıyor. At onu ne yapıyor? Sırtında hareket ettiriyor. Yani atın gittiği yönde bir kuvvet uygulanmıyor. O yüzden arkadaşlar bu nedir? Yanlıştır. Yani burada bir iş yoktur. O yüzden iş yapılmamıştır diyoruz. Cevabımız B seçeneği olur. Günlük hayatta kullanılan iş yapmak ifadesi ve ile fen anlamında kullanılan iş yapmak ifadesi farklıdır. Sena, fen anlamında yapılan iş ile ilgili olduğunu düşündüğü ifadeleri aşağıdaki şemaya yazıyor. Doğru yanlış şekilde yazın diyor arkadaşlar. Aşağıdaki seçeneklerde hangisi sıralandığında doğru yanlışlar hangi seçenekte doğru olur diyor.
Hemen şuradan başlayalım. İş yapılması için cisme kuvvet uygulanması yeterlidir. Yeterli midir? Hayır. Kuvvetin uygulandığı yönde de ne yapması lazım? Hareket etmesi lazım. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. İş yapılması için kuvvet uygulanan cismin hareket etmesi yeterlidir. Hayır, bu da yeterli değildir. Kuvvetin uygulandığı yönde hareket etmesi gerekir. Bu da yanlıştır. Hem kuvvet uygulanan hem de kuvvet etkisiyle yol alan cisimler iş yaparlar. Bu da arkadaşlar 1 ve 2'yi ne yapmış? Harmanlayıp bize tekrardan sunmuş. Bu da yanlış olur. Kuvvetin uygulandığı yönde hareket etmesi lazım ki iş olsun. Bu da yanlıştır. Cismin hareket doğrultusuna dik uygulanan kuvvetler iş yapmış olmazlar. Evet, doğrudur. Şöyle bir zeminimizi düşünelim. Bu da X cismimiz. Ben buna yukarıdan aşağıya dik bir kuvvet uyguluyorum. Bu hareket ediyor mu? Herhangi bir iş yapılır mı burada? Olmaz değil mi? Yukarıdan aşağı sıkıştırırım ancak bir hareket olmaz. Kuvvetin uygulandığı yönde bir hareket olmadığı için ne olur? İş yapmış olmam. Bu doğrudur. İşin birimi neydi arkadaşlar? Jüldü. Bu da doğrudur. Yani sıralamamız B seçeneğindeki gibi olur. Çekim potansiyel enerjinin bağlı olduğu faktörlerin belirlenmesi için özdeş kum havuzları ile kütle ve yükseklikleri verilen cisimler kullanılarak aşağıdaki düzenekler oluşturulmuştur. Bakın 4 tane düzeneğimiz var. Yapılan bunlarla ilgili yorumlar yapmışız ve bu yorumların hangisi doğrudur? A seçeneğini başlayalım. Birinci düzenekli cisimlerin kum havuzuna gömülme miktarları karşılaştırılarak çekim potansiyel enerjinin kütleye bağlı olduğu gösterilebilir. Hayır çocuklar, sadece buradan bir kütleden bahsedemeyiz. Sadece eğer bunun doğru olmasını istiyorsak hepsini aynı yükseklikten bırakmamız gerekiyor. Dördüncü seçenekteki gibi. O yüzden bu nedir? Yalnız başına yeterli değildir arkadaşlar. Sadece kütleye bakmak. Yüksekliğine de bakmamız lazım. O yüzden bu yanlış oldu. B seçeneğine bakalım. İkinci düzenekli cisimlerin kum havuzuna gömülme miktarları karşılaştırılarak çekim potansiyel enerjinin yüksekliğe bağlı olduğu gösterilebilir. Bakın kütleyi sabit tutmuş, farklı yükseklikler kurulmuş. Yani bizden zaten yüksekliklere bağlı olmasını istiyordu. Aradığımız cevap nedir arkadaşlar? Yüksekliğe bağlı çekim potansiyel enerjisi kuma ne kadar batıyorsa bu etkiler demiş. Yani B seçeneğimiz burada bizim aradığımız cevabımızdır. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Aşağıdaki görselde K, L ve M araçlarının kütleleri verilmiştir. Buna göre araçların kinetik enerjileriyle ilgili, bakın kinetik enerji diyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kütlesi en küçük olduğu için K aracının kinetik enerjisi en küçüktür demiş.
Burada arkadaşlar kinetik enerji sadece buradaki kilogramlara, ağırlıklara bağlı olmadığı için bir kesinlik ifadesi kullanamayız. A seçeneği yanlış olur. Sadece ağırlığına bakarak ne yapamayız arkadaşlar? Kütlesine bakarak ne yapamayız? Ağırlık diyorum, çok özür dilerim. Kütlelerine bakarak ne yapamayız? Bir kesinlikten bahsedemeyiz. A seçeneği yanlıştır. Kütlesi en büyük olduğu için M aracının kinetik enerjisi en büyüktür. Bakın A seçeneğinin aynısı, bu da yanlış olur. C seçeneği kinetik enerjilerin karşılaştırabilmesi için sürat değerlerinin de bilinmesi gerekir. Evet. Sürat değerlerini de bilirsek biz bunları ne yapabiliriz arkadaşlar? Kinetik enerjilerinin oranını bulabiliriz. Doğru cevabımız kesinlikle ne olur? C seçeneği olur. Aşağıdaki görsellerde halteri kaldırırken Naim'in ve kaldırdığı halteri sabit tutarken Halil'in çekilen fotoğrafları verilmiştir. Bakın Naim burada ne olmuş arkadaşlar? Kaldıramamış, yüzü kıpkırmızı olmuş. Halil ise kaldırmış. Naim ve Halil'in görsellerine göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Naim'in halterinin kinetik enerjisi vardır. Var mıdır arkadaşlar? Bir bakalım. Evet vardır. Bir doğrudur arkadaşlar. Bakın yukarıya doğru kaldırmaya uğraşıyor. Yüzü kıpkırmızı olmuş zaten. Bakın arkadaşlar, yani potansiyel enerjisi neydi? Yerdeyken bir miktar potansiyel enerjisi vardı. Sonra yukarıya doğru kaldırmış. Bakın yarısı birazı kinetik enerjiye dönüşmüş. O yüzden Naim'in halterinin kinetik enerjisi vardır. Halil iş yapıyordur. Hayır arkadaşlar. Halil bu şekilde duruyorken cisme herhangi bir etki etmiyor. Sadece yukarıda ellerini kaldırmış tutuyor. Yani burada herhangi bir işten söz edemeyiz. 3. Her iki halterci de enerji harcıyordur. Evet arkadaşlar, her iki halterci de bakın kaldırmaya uğraşıyor. Bakın Naim'in zaten suratından belli enerji harcadığı. Yani 3. öncül de doğrudur. 4. Naim ve Halil'in halterlerinin çekim potansiyel enerjileri vardır arkadaşlar. Kesinlikle potansiyel enerjileri, çekim potansiyel enerjileri nedir arkadaşlar? Vardır. Cevabımız D seçeneği olur. Hareket halinde olan eşit kütleli K, L ve M cisimlerinin kinetik ve potansiyel enerjilerinin büyüklüklerini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre K, L ve M cisimleriyle ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Sürati en fazla olan cisim L'dir. Bir bakalım, önce kıyaslayalım. L'nin bakın arkadaşlar potansiyel hesaplayalım. LP diyelim. LP potansiyel olsun. Nedir? Kimden küçüktür arkadaşlar? L M'den. O da kimden küçüktür? L K'dan. Bu arkadaşlar potansiyel. Potansiyel olacak. Potansiyel enerjisi bu. Şimdi kinetik enerjiyi kıyaslayalım. En fazla kinetik enerji kimde? LK pardon.
L, L büyüktür. Kimden? K'dan. Daha sonra o da kimden büyüktür? M'den. Buradan bakarsak kinetik enerjisi fazla olanın nedir? Sürati fazla olacak. Nedir? Hem kütleyle alakalıydı sürat. Pardon, kinetik enerji hem de kütleyle ve süratle ilgiliydi. Yani bakın arkadaşlar, burada kinetik enerji en fazla L'de olduğu için potansiyel enerjisi bakın en fazla kimin azalmış? L'nin azalmış. O yüzden sürati en fazla olan L'dir. Bu doğrudur. Bulunduğu yükseklik en fazla olan cisim K'dır demiş. Bulunduğu yükseklik en fazla olan cisim K'dır. Nereden anladık? Potansiyeli en yüksek olduğu için. Bu da doğrudur. M cisminin sürati L cisminin süratinden fazladır. M cisminin sürati L cisminin süratinden fazladır. Hayır, bu yanlıştır. En fazla sürate kim sahip demiştik? L demiştik. Doğru cevabımız C seçeneğidir. D seçeneğine bakalım. K cisminin bulunduğu yükseklik M cisminin bulunduğu yükseklikten fazladır. Evet, doğrudur. Zaten en fazla potansiyele kim sahip dedik? K cismi sahiptir dedik. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bir cismin ya da bir sistemin iş yapabilme yeteneğine enerji denir. İş yapılırken enerji harcanır ve işten etkilenen cisim de enerji kazanır. Fakat enerji aktarılan her cisim iş yapmayabilir. K noktasında durgun halde bulunan araç uygulanan F kuvveti etkisiyle X yolunu alıyor. Bakın K cismi X yolunu almış. Ve L noktasından belirli bir süratle geçiyor. Bakın M arabası, M arabası aynı zaten. M bu arada nedir? Onun kütlesidir. Buna göre aracın hareketi süresince gerçekleşen olaylarla ilgili olarak ifadelerinden hangisi yanlıştır? Bize not vermiş. K ve L arasındaki sürtünmeler önemsenmez. Yani yol sürtünmesi vesaire yok. Hemen bakıyoruz. Birinci öncül. Aracın K noktasında kinetik enerjisi yoktur. Bize ne diyordu? Durgun halde bulunduğu dediği için yoktur, doğrudur. Aracın L noktasında kinetik enerjisi vardır. L'den geçiyor demiş. Kinetik enerjisi var mı? Var. Aracın L noktasından sonra kinetik enerjisi azalacaktır. Bu hayır arkadaşlar, bu yanlış. L'den sonraki ile ilgili bir bilgimiz yok. Yani sürat artıyor. 1, 2 zaten elemiştik. Doğruydu. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Biz dördüncü öncüle de bakalım. Uygulanan F kuvvetinin yaptığı iş aracın L noktasına kazandığı kinetik enerji eşit midir? Eşittir arkadaşlar. W eşittir F çarpı X. X yolu zaten F kuvveti uygulanıyor. Yapılan iş K'da da eşittir. L noktasında da aynıdır. Yani o yüzden nedir arkadaşlar? 4 de doğrudur. 4'e çıkardığımızda A seçeneği kalıyor.
K noktasından yukarı fırlatılan top belirtilen noktalardan geçtikten sonra P noktasında tekrar yere düşüyor. Topun hareketi süresince sahip olduğu enerjileriyle ilgili olarak yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Hava direnci önemsenmeyecek. Bakın arkadaşlar, K'da potansiyel enerji yüksektir. Yukarıya doğru potansiyel enerji azalırken ne olacak? Kinetik enerji artacak. Tam M noktasına geldiğinde tekrar yine ne olacak? Potansiyel enerji artmış olacak. Eşit olacak yani kinetik enerjiyle. Aşağıya doğru, doğru tekrardan düşmeye başladığında potansiyel azalacak. Kinetik enerji tekrardan ne olacak? Artacak. P noktasına düştüğünde ise kinetik enerji 0, potansiyel enerjisi ne olacak? Yine olacak. Hemen devam edelim. Okuyalım öncüllerimizi. A seçeneği M noktasında sadece çekim potansiyel enerjisi vardır. Doğrudur arkadaşlar. Bakın yere doğru çekim bir potansiyel enerjisi vardır. L noktasında hem kinetik hem de potansiyel enerjisi vardır. Evet, buraya doğru ne demiştim? L noktasında potansiyel enerjisi azalırken kinetik enerjisi artarak çıkar. Bu da doğrudur. K noktasından P noktasına gelinceye kadar. K noktasından P noktasına gelinceye kadar kinetik enerjisi önce artmış, sonra ne olmuştur? Azalmıştır. M noktasına kadar evet böyledir çocuklar. Lakin M noktasından sonra tekrardan ne olmuştur? Kinetik enerjisi artmıştır. Daha sonra ne olmuştur? Tekrardan azalmıştır. Yani sadece K'dan P'ye gelene kadar C seçeneğindeki olay olmaz. Eksik verildiği için C seçeneğimiz yanlış diyoruz. D seçeneğine de bakalım. L noktasından N noktasına gelinceye kadar çekim potansiyel enerjisi önce artmış, sonra azalmıştır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.